Evet, yüz yirmi sekiz milyar dolar e, o e, bir tür kampanya gibi oldu. Siz de galiba değil mi H D P olarak yer aldınız ya da yer aldınız derken e, başından beri tabii.
Evet, evet. Elbette. Başından beri aylardır aslında bunu Plan Bütçe Komisyonu'nda ilk gündeme getirenlerden birisi benim. Hatta belki de ilkim, yani Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal geldi. O zamanki başkanı. Ya dedik ki bu ben, kayıtlarda var, yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede, hesabını verecek misiniz dedik. Ya kusura bakmayın dedi, yeni başkan oldum. Ben size bunun hesabını bir dahaki e, buluşmada vereceğim dedi ki bu Mayıs ayında olacaktı.
<laughs> Olamadı.
Belli ki olamadı çünkü yani belli ki Ayşenur Hanım net, yani Naci Ağbal'ı yıllardır tanırım. Kendisi gerçekten bu yüz yirmi sekiz milyar doların ne olduğuna bakmaya kalktı ve görevden alındı. Nereden bunu biliyoruz? Yeni başkan Şahap Kavcıoğlu hani biliyorsunuz faiz düşmeli dedi ama ilk faiz kararında faizi sabit tuttu. Demek ki başka bir şey var yani. Naci Ağbal bu yüz yirmi sekiz milyar doların hesabını bize, yani milletin vekillerine vermek için araştırmaya kalktı ve aynen görevden alındı. Bu yüz yirmi sekiz milyar dolar gerçekten çok önemli. Hani vatandaşlarımız on doları bile bir araya görmemiş, yüz doları bile bir arada görmemiş vatandaşlarımız yüz yirmi sekiz milyar doların ne demek olduğunu anlamayabilir. Ama yüz yirmi sekiz milyar dolar, yani seksen dört milyonluk bir işletme olarak düşünün burasını ve ev halkının kasası olarak düşünün. Hepimiz sonuç olarak bu bizim varlığımız. Biz bu varlığın da nereye gittiğini nasıl denetliyoruz? Sayıştay denetliyor veya milletin vekilleri denetliyor. Ben e, dolar mesela altı altı buçuk arasındayken sürekli bunu hissediyordum ve kayıtlara baktığımızda da gördük. Sürekli dolar satarak e, doları kontrol etmeye çalışan bir e, damat anlayışı vardı. Berat Albayrak bunu yaptı. Hem faizleri baskıladı, faizi düşürdü. E, enflasyon yüksek olduğu için de vatandaşlarımız dolara yöneldiler ve yabancılar da güvenmediği için dolar alıp ülkelerine götürdüler. Ben dedim ki arkadaş, ülkemizde bir dalgalı kur rejimi var. Eğer ki insanlar güvenmiyorsa dolar alırlar ve dolar yükselir. Dolar yükseldiği zaman talep düşer ve almaktan vazgeçerler. Ama siz doları baskılıyorsunuz, arka kapıdan doları satıyorsunuz dedim. Bunu hangi yöntemle yapıyorsunuz diye sorduk. Cevap vermediler. Bakın o günlerde benim tahminim bu yüz yirmi sekiz milyar dolar baktığımızda ortalama altı elli dolar kurundan satıldı Ayşenur Hanım. altı elli. Bugün dolar kaç? sekiz sıfır beş, sekiz on gibi gidiyor. Hemen bir hesap yapalım. Aradaki bir buçuk bir altmış dolar kurunun maliyeti yüz yirmi sekiz milyar dolar, iki yüz milyar T L. iki yüz milyar. Yani bugün Merkez Bankası yüz yirmi sekiz milyar doları yerine koymak isterse iki yüz milyar T L zarar edecek. Şimdi Lütfi Elvan çıkmış diyor ki Hazine ve Maliye Bakanı, efendim bu usule uygundur. T L'nin istikrarı için yapılmıştır. E, T L istikrar mı buldu? Hayır, bulmadı. yüz yirmi sekiz milyar dolar satıldı ve iki yüz milyar T L zarar var. Bu iki yüz milyar T L ile ne yapabilirdik? otuz milyar, kırk milyar T L'siyle dört beş milyon emeklilikte yaşa takılan var. Hepsini emekli, emekli edebilirdik.
on milyon vatandaşımıza aylar boyunca üç bin lira doğrudan gelir desteği verebilirdik.
Şimdi bir yüz yirmi sekiz milyara da ayrıca hakikaten başına neler geldiğini herkesin kafası karışık.
Evet. Tamam.
Ee, bazı isimler hariç.
Ya sattılar.
Evet. Onu soracağız.
Ucuz ucuz kurdan sattılar.
Sattıklarını kabul ettiler sonunda.
Evet.
Ama e, başka bir yere çekiliyor şimdi kolay olay ama şunu söyleyeyim önce. Şimdi efendim e, eskiden biliyorsunuz e, bir milyoncu vardı. bir milyoncu dükkanlar vardı.
Evet. Bir milyonculuk. Evet.
bir milyon çünkü en e, düşük paralardan biriydi. E, bin lira.
Evet.
E, yok olur mu?
Bir lira şimdi.
bir lira.
Bugünün bir lirası.
bir lira. Ben de ne dedim?
Bir liracılar da var şimdi.
bir lira. Ha, şimdi bir lira. Fakat insanların e, hala aklı geçmişte kalmış. Bir şeyden bahsederken mesela yüz milyon diyor. yüz bin lira diyecek, yüz milyon diyor falan. Şimdi dolayısıyla geçen gün bir e, sevgili dostum, soyadı bende saklı, Demet Hanım aradı. Dedi ki, ya dedi insanlar dedi yüz yirmi sekiz milyar dolar deyince dedi anlayamıyor dedi ne demek olduğunu. E, bunu dedi hele dedi eski parayla söylerseniz dedi belki dedi büyüklüğünü anlar insanlar dedi. Çünkü yüz yirmi sekiz küçük bir rakam. Milyar tamam anlaştık ama yani hani ne? Doları efendim liraya çevirecek de falan filan. Şimdi e, yüz yirmi sekiz milyar dolar ne yapıyor biliyor musunuz? Yaklaşık olarak fazlası var eksiği yok. Bir kentilyon. Bir kentilyon. Şimdi e, kentilyon şöyle.
Katrilyon.
yüz bin yani bin, yüz bin, milyon, milyar, e, trilyon, katrilyon, kentilyon.
Trilyon. Trilyon. Katrilyon. Kentilyon.
Tekrar sayıyorum. Bin, on bin hadi atladık, yüz bin, milyon, e, milyar, trilyon, katrilyon, kentilyon.
Milyar.
Şimdi böyle bir para. Fakat öyle bir hale de geldi ki bu, e, bazı siteler açmışlar. yüz yirmi sekiz e, milyar dolarla ne alınır diye. E, bizim bu sevgili Ozan Gündoğdu, biliyorsunuz e, Halk T V'de de e, programı var e, salı günleri. Şimdi o e, anlatmış, diyor ki çok eğlenceli bir site yapmışlar diyor. E, yüz yirmi sekiz milyar dolarınız var, alışveriş e, yapıyorsunuz. Ben diyor o e, siteden on tane İstanbul Havalimanı aldım diyor. <laughs> Cebimde hala beş buçuk milyar dolar kaldı. Onunla da dört tane Osman Gazi Köprüsü almayı e, planlıyorum diyor. Bakın yüz yirmi sekiz milyar dolarla gitmiş. Aferin Ozan, iyi yere yatırım yapmış. on tane İstanbul Havalimanı almış.
E, şimdi bu arada e, şöyle hani ekmek almaya kalkan da var, süt almaya kalkan var falan. E, onlar al yani yedi sülalesine e, aşacak kadar ekmek alabiliyor ayrı. Ama çok akıllı yatırım yapmış Ozan. on havaalanı almış, geriye de dört tane e, Osman Gazi Köprüsü alacak kadar parası da kalmış cebinde. Şimdi böyle bir e, paradan söz ediyoruz hanımefendiler, beyefendiler. Lütfü Elvan e, bakan e, bir e, açıklama yaptı N T V'de e, bu sabah. Dedi ki, ya dedi, yani bu para dedi e, hani yolsuzlukla birilerine verilmiş değil dedi. Yani bu işte yolsuzluk var. Yolsuzluk var diyene de kızarız dedi özetle. Yolsuzluk yok dedi. Evet, eleştirebilirsiniz yöntemi ama yolsuzluk diyemezsiniz dedi. Şimdi siz mesela neyi eleştiriyorsunuz?
Ama
Bir anlatın bize.
ama bakın Ayşe Hanım anlatayım. Kötü yönetmek de bir yolsuzluktur. Yani millet size emanet etmiş. Bu ülkenin yönetimini ve kasasını emanet etmiş.
Burada nasıl kötü yönetilmiş onu anlatın.
Anlatayım, anlatayım. Yani emanet etmiş. Siz bunu koruyun ve artırın diye ülkenin kasası çünkü.
Tamam.
Hani her işletmedeki gibi kasa boşsa o ülkenin ulusal güvenliği bile tartışılır. yüz yirmi sekiz milyar dolar damat bey ne yaptı? Dedi ki ben faizleri düşük tutacağım. Bunun için de faizi bankalara düşük tutma talimatını verdi. Ve Merkez Bankası'nın faizlerini de baskıladı. Bu arada millet e, enflasyonun altında faizi görünce dolara doğru yönelmeye başladı. O noktada ne, ne yaptı? Hem faizi ben kontrol edeceğim. Yani yüzde sekiz, dokuz, onda tutacağım. Aynı anda da dolar almak isteyene Merkez Bankası'nın kasasındaki doları satacağım dedi ve altı buçuktan ortalama olarak bu dolarları satmaya başladı. Hem faizi kontrol etmeye hem enflasyonu kontrol etmeye, dövizi kontrol etmeye çalıştı. Ve bunun sonucunda da Merkez Bankası rezervleri erimeye başladı. Merkez Bankası rezervleri de eridikçe,
Yani şunu tekrar ben hani şey yaparak anladığım kadarıyla anlatırsam daha belki şey olur.
anlatayım. Tabii.
E, doların e, alış fiyatını düşürmek için piyasaya daha fazla dolar veriyorsun.
Sürekli çünkü faizi gerek gerek e, suni bir şekilde düşürmeye çalıştı.
Tabii.
Çünkü millet enflasyon yüksek diye yüksek faiz talep ediyordu.
Olmadı.
Hayır arkadaş, ben faizi yüzde onda tutacağım dedi. Dolar isteyene doları satacağım dedi. Sonra ne yaptı? Bu dolarları satarken bir yandan millete destek vermedi ya. Hani pandemi döneminde veya öncesinde milleti borçlandırmak için finansman olarak kullandı. Kamu bankaları biliyorsunuz piyasa faizi, mevduat faizi yüzde on beş iken yüzde sekizle e, kredi verdiler. Nasıl verdiler bunu? İşte o satılan dolarlardan yaratılan T L ile piyasaya yüz milyarlarca lira para sürdü.
Bunun sonucunda da bu para sürüldükçe tabii millet ev aldı, araba aldı, geçici bir refah sağlandı ama millet borçlandı. Bunun sonucunda enflasyon fırladı. Bunun sonucunda kurlar patladı. Bunun sonucunda faizler patladı. Hatırlarsınız doksan dört yılında Çiller bu oyunu oynamıştı. Hem faizi düşürürüm hem kurları kontrol ederim oyunu oynamıştı. Sonunda dolar dolar beş katına çıkmıştı.
beş Nisan. beş Nisan kararlarında.
iki bin bir yılında da aynı oyun oynandı. Tekrar dolar eninde sonunda patladı. iki bin on sekiz yılında da damat bu oyunu oynadı iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında. Belki geçici bir rahatlama sağladı ama dolar yine patladı, faizler patladı, enflasyon patladı.
Ama ama şimdi bu meselede, bakın bu meselede sadece bu politika yanlışı meselesi yok. Şu var, yani bu kadar üzerine gidilme nedeni şu. Şimdi e, bir e, cuma akşamı, daha doğrusu cuma günü Yeni Şafak gazetesi ne olacak bu faiz lobisi, höt höt bilmem ne falan dedi. Merkez Bankası Başkanı Ağbal'ı e, açıktan neredeyse infaz etti manşetten.
Evet.
O gece Ağbal görevinden affedildi. Ve ne olduysa o arada derede birileri gitti, dolar, Ağbal gidecek, dolar fırlayacak. Ee, aman gidip bir an önce buralardayken dolar, dolar almamız lazım.
Haberi önden alanlar, o gün önden alanlar dolar aldılar.
Şimdi yok, önden almamışlar.
Önden alanlar da var.
Kürelerinde, kristal kürelerinde görmüşler. Hani haklarını yemeyelim. Kim söyleyecek onlara Ağbal'ın gideceğini canım? Aşk olsun. Ha, Ağbal'ın yerine Yeni Şafak yazarı gitti. Acaba oradan bir şey geldi mi desek, yok canım, rüyalarında gördüler veya kristal kürede gördüler. Bakın esas mesele bu. O bir gecede satılan dolar, o bir gecede ne oldu? İhaleye falan bile çıkmadan, evet.
Kim aldı? Kimler bilgiyi önden aldı? Mesele bu. Ya işte şeffaf olmayınca normalde merkez bankaları dolar satabilir. Bunun önünde bir engel yoktur ama ihaleyle satar, duyurur. Ben der bir milyar dolar satacağım der, bunu duyurur. Herkes de ihaleye teklif verir ve alabilir. Ama buradaki sorun şu, kimin aldığını bilmiyoruz bu paraları. Nereye gittiğini aslında biliyoruz. Yani bir, bir bölüm yandaşlar döviz borçları vardı. Bunları kapatmak için kullandılar. Bunu da söylüyor. Bir bölüm yastık altına gitti diyor.
Açıklamak zorunda değil e, Merkez Bankası diyorlar, doğru mu?
Hayır, yani şöyle, zaten yaptığı yanlış. Yani şeffaf olmayan bir şekilde satılan bir şeyi, şeyi tabii ki açıklamak zorunda ve biz bunun hesabını soracağız.
Bu konuda şeffaflık olmaz, doğru.
Hiç ve Ayşe Hanım, bu, bu meselenin çok daha önemli bence bir boyutu var. Tabii ki yolsuzluk, hırsızlık önemli ama bundan çok daha önemli bir şey var. Şimdi sizin kasanız, diyelim ki bir işletmeniz var. Kasanızda hiç paranız yok ve siz tefecilerden borç almışsınız. Elinizde borçlar var.
Tefeci gelip size her türlü baskıyı kurar, kurar biliyor musunuz? Her dediğini yaptırabilir size. Şu anda bizim kasamız boş, ülke olarak kasamız boş. Ve ben bunun bir ulusal güvenlik meselesi olduğunu düşünüyorum. Sizin kasanız boşsa Amerika yarın sizle istediği gibi oynayabilir. Rusya istediği gibi oynayabilir. Bazı dış ülkeler istediği gibi oynayabilir.
Bakın, bakın Cumhuriyet Gazetesi'nde Uğur Gürses, İpek Özbey'e konuşmuş.
Hatta tefeciler bakın.
Diyor ki savaş çıksa diyor e, perişan oluruz.
Yok.
Kasada sizin söylediğinizi söylüyor.
Yok. Bakın şu anda tefecilerden şu anda tefecilerden bakın Türkiye hazinesi şu anda borçlanmaya kalksa yüzde altı yüzde yedi dolar faizi vermek zorunda kalıyor Of.
Savaş çıksa dolar yok diyor. Vahim bir laf bu.
Bugün için. Amerika'da faiz sıfır, Avrupa'da faiz sıfır, Japonya'da faiz eksi. Biz yüzde yedi faiz veriyoruz, tefeci faizleri. Bakın açıkça söyleyeyim, tefeci faiz. Siz tefeciye düştüyseniz borç alan emir alır. Amerika yarın diyelim ki Türkiye ile ilgili bir e, zaten pek çok sorunu var. Diyelim ki bir şey dayattı. Ben sana ambargo koy, koyacağım dedi veya belli uygulamalar yapacağım dedi. O durumda inanın Tayyip Erdoğan'ın eli çok daha zayıftır şu anda. Veya hükümetin veya meclisin, ülkemizin eli zayıftır. Bu açıdan yüz yirmi sekiz milyar doların satılması bir ulusal güvenlik meselesidir ve bunun siyasi hesabının mutlaka sorulması lazım ve bu parayı yerine nasıl koyacağımızı hep beraber düşünmemiz lazım. Bunun için de meclise sorumluluk alması çağrısını yaptık. Yani meclise bir araştırma tek önergesi verdik. Dedik ki gelin bunun hesabını soralım, artı bu parayı nasıl yerine koyacağımızı düşünelim. Çünkü kasayı birileri boşaltmış. Şu anda bu kasaya para konmazsa bu büyük bir, tekrar ediyorum, ulusal güvenlik meselesidir.
E işte Uğur Gürses de aynı şeyi söylüyor.
Çünkü bakın seksen öncesi, düşünün seksen öncesi biz yetmiş sente muhtaç olduk değil mi? Akaryakıt ithal edemedik. Yarın sanayimizin ham madde ihtiyacı var, petrole, doğalgaza ihtiyacımız var. Ham maddeyi dışarıdan alıyoruz. Aksi takdirde sanayimiz işleyemez. Yarın Amerika ile S dört yüz gerilimi var. Bir ambargo daha geldi. Diyelim ki Merkez Bankası kasası zaten ekside. Biz e, iflasla yüz yüze kalırız. Ya I M F'lik olacağız ya iflasla yüz yüze kalacağız. Bu da büyük bir ulusal güvenlik meselesidir. Ve Tayyip Erdoğan o durumda eli çok daha zayıf olacak. Belki bu anlamda Amerika'nın taleplerine daha alttan almak durumunda kalacak. İşte ülkenin, ülkenin bakın şöyle söyleyeyim, belli diklenmeler belki sahne önünde yapıyor ama ben sahne arkasında dik durabileceğini düşünmüyorum.
Hali hazırda nasıl?
Kasanız boşsa dik duramazsınız. Her esnaf, her tüccar kendinden bilsin. Kasanız doluysa sizin eliniz güçlüdür. Ha, sırf kasa meselesi de değil bu. Güven meselesidir. Yani Merkez Bankası'nın itibarını da yok ettiler. Ülkenin itibarını yok ettiler. Benim babam bana hep şunu söylemişti. Oğlum demişti, paran az olabilir Ama aman itibarını kaybetme. İtibar, itibar sana para kazandırır ama para sana itibar kazandırmaz demişti. Türkiye'nin şu anda ne parası var ne itibarı var. İkisini birden kaybettiğiniz zamansa maalesef Allah korusun derin bir ekonomik krize doğru sürüklenebiliriz.
Şimdi bu hani savaş çıksa e, kasada dolar yok, işte güvenlik e, sorunu vesaire, ulusal güvenlik meselesi.
Ulusal güvenlik meselesi bu.
Şimdi bunlar tabii bu cümleler e, ekonomideki gelişmelerle birlikte aynı paragraf içinde boşuna e, yer almıyor. Çünkü özellikle e, Doğu Akdeniz ve Karadeniz barut fıçısı gibi her an bir şeyler patlayabilir. Gerçi Ankara'da esip gürleyen Dendias ülkesine döndüğünde Yunanistan Dışişleri Bakanı gayet iyi geçti görüşmeler demiş. Herkes kendi kamuoyunu oynuyor.
Kendi pozisyonunu açıkladı, evet maalesef.
Malum. Ee, ama Karadeniz'de sahiden çok başka bir sahne var. Orada daha gerçek bir gerilim var. Ee, en son e, Rusya e, Ukrayna konsolosunu kameraların falan eşliğinde gözaltına aldı. Bakın bir izleyelim e, şu e, sahneleri. E,